Bak burada çok haysiyetli bir adam var. Bir saattir sabırla duruyor. Elinde de büyük bir haysiyetsizin ismi yazıyor. Göster abicim oraya. Bak. Yaklaş yaklaş yaklaş. Bak ne yazıyor? Yeliz. Yeliz. Biliyorsunuz Ahmet Hamdi Çamlı, Recep Tayyip Erdoğan'ın en yakını. Arabasını İstanbul Büyükşehir seçim kampanyasında arabasını kullanan şoförü. Hani Tayyip Bey bir Mercedes'in içinden çıkmış böyle selamlıyor ya. O fotoğrafta arabayı kullanan adam. Tayyip Bey bunu milletvekili yaptı. Hatta bugün sevgili Musavvat Başkan şöyle güzel bir şey söylemiş. Hani Roma İmparatoru bir tane atı vardı, Caligula. Onu çok seviyordu. Ona altın semerler vuruyordu. Gümüş kaplarda onu yemliyordu. Roma İmparatoru Sezar bir gün kafası bozulmuş atı Caligula'yı demiş ki ben bunu meclise sokacağım. Mecliste oturtacağım. Bu güç yozlaşmasının en üst noktası olarak kabul edilir dünya tarihinde. Ama Musavvat Bey demiş ki bunun durumu Caligula'dan beter. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu beygire maaş ödemesin artık, yeter demiş. Şimdi o haysiyetsiz diyor ki 1923 diyor kanlı bir darbedir diyor. Bak, hakikaten şöyle bir şey var. Ben meydanda kimseyi yuvalatmıyordum ama bir istisnası vardı, ona izin veriyordum. O belasını buldu ya. Şimdi de kimseyi yuvalatmam ama bu madem içinizden geldi, yuvalayın bu namussuzu, yuvalayın. Hak etti namussuz. Şimdi buradan dün talimat verdik. 81 il başkanımız, tüm milletvekillerimiz bunun hakkında, bu Yeliz hakkında Cumhuriyet savcılıklarına suç duyurusunda bulunuyorlar. Bakalım ünvanındaki cumhuriyeti hak eden ilk savcı kim olacak? Bütün Türkiye görecek.
Atatürk'ün talimatıdır. Der ki, Cumhuriyet savcıları Cumhuriyet'in incileridir der. Bu ülkenin yoksulunun, fakirinin, kimsesizinin hakkını arayacak olan Cumhuriyet savcılarıdır der. Bu cumhuriyeti biz Cumhuriyet'in savcılarına emanet ettik der. Şimdi bu Yeliz kod adlı meczup Cumhuriyete kanlı darbe demiş, adında Cumhuriyet taşıyan Cumhuriyet savcıları, adınızı hak edin, Atatürk'ün size verdiği değeri hak edin, bu milletin size verdiği maaşı hak edin, hak edin, göreyim sizi. Yeliz'e gitti Yeliz. Dur. Cimicik Yeliz'e gel. Yeliz'in hikayesini bilenler bir el kaldırsın. Bayağı iyi ama bilmeyen de var. Şimdi bu Ahmet Hamdi Çamlı denen adama neden Yeliz deniyor onu bir söyleyeyim. Mecliste rejime kasteden anayasa değişikliği görülüyor. Bir tane hesap var. Adı Yeliz. Oraya bir kadın resmi koymuş. Meclisin içinden fotoğraflar, görüntüler CHP'ye, muhalefet partilerine küfür kıyamet. Kim diye ararken bu kabiliyetsiz, cibiliyetsiz ekranın yanlış yerine bir dokundu. Kamera bir döndü. İğrenç bıyıklarıyla Ahmet Hamdi Çamlı, adını gizleyen, Yeliz diye kod adı kullanan haysiyetsiz. Buradan bu Ahmet Hamdi Çamlı'ya haddini bildirmeyen, onu partiden ihraç etmeyen, disipline sevk etmeyen Tayyip Erdoğan'a ve adını bile anmadan biz Cumhuriyet gözbebeğimiz diyen Ömer Çelik'e sesleniyorum. Siz mış gibi yaparak, bu adamın bu terbiyesizliğine susarak %99'u Atatürk sevgisiyle dolu bu millete gerçek yüzümüz odur, görüşümüz odur. Hepimiz Yeliz'iz, hepimiz öyleyiz. Aslında biz Cumhuriyet'in, Atatürk'ün sevdalısı değil, onun gibi birisinin dostlarıyız diyorsunuz. Yazıklar olsun hepinize, yazıklar olsun.